<laughs> yani. Kaçma da kaçamazsın. Tazı gibi yani. giderim Kaçma da kaçamazsın. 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 Sen bak bana ben paytak paytak getirdim. Tabii, tabii tabii. Ha. Ne televizyona ne alman, alman, çıkartıyorum. Ben niye çıkartıyorum sen televizyona? Ha? Ne? 10 lira ya! 10 lira ya! 10 lira ya! Hoş geldin. Hoş geldin abi. Yakarsın şey ya. Yap Resmi çekebilirsin. Ama öyle yapacağız. Yarın millet kasırda çıkarsınız. Diyor, sen der, sen nereden geldin? Balıkçı reklamına da durum ben seni yorulsam? dediğin ne yap ne yapayım ben? Şuradan şimdi gazetelere en üstte koyun. Sakın. Bir yılda yoruldum ya. Yani. Temizlenmiş bir bakayım abi. Bakalım abi. Durun bak. Üç kilo. Kimi? Sardalya var şu an. Sardalya da var.

Hamsi kayboldu. Çok az. Biz de getiriyoruz böyle insanlar bol bol yesin diye. Hamsi şu an geçti gürüz sana. Yine inşallah bir sonraki havada vesaire bu tarafa falan gelmesini bekliyoruz. Çok iyi. Çok iyi şu anda yani. Başka balıktan başka alacağımız bir şey kalmadı şu anda. <laughs> yani istavrit de 10 liraya kadar düştü. O yüzden hamsi alamıyoruz. Hamsi 30. İstavrit alacağım. Evet. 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 Daha önce de tanıyordum burayı. Yani, Bildiğim e, için aldım. E, Hamsi yok şu anda. İstavret alıyorum.